Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki hasır sepetlerin adet fiyatları altmış dokuz lira. Sebze ve meyve soyacağı geliyor yeşil renkte dokuz doksan. Yükseklik ayarlı laptop sehpaları geliyor üç yüz yirmi dokuz lira. Gold burgu makrome ipi bej renkte otuz beş lira. Kaşıklı baharatlık antrasit renkte dört yüz elli milim hacimli dokuz doksan. kırka otuz ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den bin dört yüz elli cc hacimli borcam kapaklı plastik kaseler altmış dokuz lira. İkili paketlerde unisex çocuk çorapları yirmi dört doksan. Büyük kızartma maşaları yüz on dokuz lira. Erkek ekose terlikler altmış iki elli. beş kiloluk bidonlarda el köpüğü ve makinesi üç yüz doksan dokuz lira. Görseldeki çocuk alt polarlar altmış dokuz lira. bin iki yüz watt gücünde Arnica'dan blender seti sekiz yüz doksan dokuz lira. Mop yedek paspas ucu çeşitleri on dokuz elli. Kadife kaymaz tabanlı saçaklı yolluk natural gri halılar seksene yüz elli ölçülerinde yüz on dokuz lira. Mikrofiber bulaşık altlıkları on dokuz elli. Altın başak yazma ipliği adet fiyatları yedi elli. Renkli kadın mandal toka beşli set yirmi dokuz lira. Desenli akrilik çift kişilik battaniye iki yüz doksan dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. beş fonksiyonlu su tasarruflu duş başlığı elli dört lira. otuz üçe otuz üç ölçülerinde demlematikler on beş lira. otuz sekiz litre hacimli katlanabilir çamaşır seleleri yüz on dokuz lira. yüz yetmiş beş cc hacimli altılı çay bardağı elli dokuz lira. Yanmaz yapışmaz sütlükler altmış dokuz lira. Kristal taşlı dekoratif kare lüks peçetelikler yüz on altı lira. Görseldeki karnıyarık tencereleri geliyor iki yüz doksan dokuz lira. Bıçak bileme masatları doksan dokuz lira. yüz seksene iki yüz ölçülerinde çift kişilik battaniyeler iki yüz yirmi dokuz lira. Açılır kapanır bulaşık tabaklık yüz otuz dokuz lira. Beşli şeffaf yapışkanlı askılıklar yirmi dokuz lira. otuz ikiye otuz iki ölçülerinde kare tepsiler otuz dokuz lira. Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları kırk dokuz elli. Amerikan servisler kırk dokuz lira. yüz yirmiye yüz seksen ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar iki yüz kırk dokuz lira. Desenli tek kişilik yorgan üç yüz yirmi dokuz lira. İki çekmeceli komodinler dört yüz altmış dokuz lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık otuz dört lira. Pike battaniye hurçları seksen beş lira. bin iki yüz cc hacimli cam sürahi altmış dokuz lira. yüz yirmiye yüz seksen ölçülerinde kaymaz taban halılar üç yüz kırk dokuz lira. Farklı renklerde ve bedenlerde sweatshirtler doksan dokuz lira. Ekonomik ip askı ribanalar yirmi dokuz lira. Yuvarlak salata kaseleri kaşıklı set yüz on dokuz lira. İkili yastık kılıfları altmış dokuz lira. Ören bayandan yazmalar elli dört elli. Bayan modal atletler otuz dokuz elli. yüz elliye iki yüz ölçülerinde tek kişilik battaniyeler yüz kırk dokuz lira. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler iki yüz kırk dokuz lira. Jakarlı masa örtüleri yetmiş dokuz lira. Oversize orijinal kesim pantolonlar iki yüz kırk dokuz lira. iki litre hacimli plastik sürahiler kırk dokuz lira. Çamaşır yıkama filesi on dokuz elli. iki bin elli cc hacimli lavdan büyük kaseler elli dokuz lira. iki bin watt gücünde kumtel fanlı ısıtıcılar üç yüz yirmi dokuz lira. Ledli yılbaşı ışıkları iki metreden oluşan kırklı led elli beş lira. Farklı renklerde telefon tutucular beş elli. Buzdolabı düzenleyici dörtlü setler yetmiş dokuz lira. Desenli akrilik tek kişilik battaniye iki yüz kırk dokuz lira. Üçlü sarı renkte bebek örgü ipleri kırk yedi doksan. dört nokta sekiz litre hacimli kapaklı saklama kabı kırk dört doksan. Paslanmaz çelikten altılı gold uzun tatlı kaşığı yüz altmış dokuz lira. beş parçadan oluşan fonksiyonel salata seti altmış dokuz lira. Üçlü kapaklı kase seti altmış lira. Zeka küpü otuz dokuz elli. dört buçuk litre hacimli bin beş yüz watt gücünde dijital air fryer iki bin lira. Silikon nihaleler yetmiş dokuz lira. on dokuz santimetre çapında Paşabahçe'den desenli pasta tabakları yirmi dokuz elli. Kumtel'den bin sekiz yüz watt gücünde çift yönlü ısıtıcı beş yüz doksan dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar üç yüz kırk cc hacimli on iki elli. Çay bardağı ve çay tabağı seti on iki parçadan oluşan set iki yüz yirmi dokuz lira. Görseldeki bambu tekerlekli organizerler geliyor iki yüz on dokuz lira. Farklı renklerde tuvalet fırçaları kırk dokuz lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı otuz dokuz lira.
Kırmızı renkte üçlü dekoratif nar seti yüz altı lira. Çift kişilik nevresim seti üç yüz on dokuz lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar yüz kırk dokuz lira. Silikon servis kaşığı yirmi dokuz santimetre otuz dokuz lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı iki yüz lira. Farklı renklerde ve bedenlerde eşofman altı altmış dokuz lira. Ayaklı kek standı iki yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe'den vakumlu ahşap kapaklı kavanozlar altmış beş lira. Görseldeki koridor halısı yolluk ve paspas doksan dokuz lira. üç yüz seksen milim hacimli çelik termoslar yüz elli dokuz lira. Salon, mutfak ve koridor halısı doksan dokuz lira. Görseldeki koltuk sehpaları geliyor üç yüz on dokuz lira. otuz iki santimetre çapında pizza tabakları kırk elli. Görseldeki üçlü zigon sehpalar üç yüz yirmi dokuz lira. Görseldeki jüt bardak altlıkları dokuz doksan. Büyük boy pirinç süzgeci on dokuz elli. Güçlü yapışkan kancalar yirmi dokuz lira. bin kırk milim hacimli dikdörtgen saklama kabı üç yüz on dokuz lira. Çekmeceli banyo dolabı Atlantik cam beyaz renkte bin iki yüz on dokuz lira. kırk santimetre çapında yuvarlak tepsiler yirmi yedi doksan. Oturma minderleri yüz elli dokuz lira. yirmi üçe on altı santimetre ölçülerinde büyük salata tabakları altmış dokuz lira. beş gözlü orta yuvarlak çerezlikler iki yüz seksen dokuz lira. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte yetmiş dokuz lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor üç bin milim hacimli yirmi dokuz lira. elli sekize kırk ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri dört yüz doksan dokuz lira. yüz kırka iki yüz on ölçülerinde jakarlı masa örtüsü doksan dokuz lira. Görseldeki küçük kanaviçe kiti yirmi beş kırk. Kalorifer peteği fırçaları on dokuz elli. Mutfak halısı, yolluk ve banyo paspası dört yüz altmış dokuz lira. Yedekli V C kağıtlıklı çöp kovası ve fırça seti üç yüz kırk dokuz lira. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk iki yüz on beş lira. Siyah ankastre ocak altı iki yüz altmış dokuz lira. Üçlü kapaklı kase seti altmış dokuz lira. Fitilli kadın pantolonlar elli dokuz lira. altmışa yüz ölçülerinde pamuklu desenli paspas yüz on dokuz lira. Görseldeki banyo seti iki yüz doksan dokuz lira. Polo Smart akıllı saatler geliyor iki yüz yirmi dokuz lira. Balkon çamaşır askıları yüz kırk dokuz lira. yedi parçadan oluşan çerezlik seti yüz on dokuz lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler otuz dokuz lira. Atlantik çam desenli beyaz orta sehpalar sekiz yüz doksan dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.